Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir gayrimenkulün farklı alanlarında dava türlerinden sizlere bahsediyorum. Bu kapsamda da en çok sizlerin takip ettiği muris muvazaaları ya da tapu iptal tescil davaları oluyor. Tapu iptal tescil davalarına ilişkin de birçok farklı noktanın olduğunu ve özellikle de mirasçılar arasında muris muvazasından kaynaklı tapu iptal tescil davası açıldığını ve bunların da çok ciddi sonuçlarının olduğunu defaatle anlattım. Bir de sadece mal kaçırmak muristen kaynaklı olmuyor. Yani bir kişiyi kayırmak için bir malın satılması ya da devredilmesi ya da başka hukuki araçlarla aslında yapılmak istenmeyen bazı işlemlerin görünürde yapılması sadece mirasçılar için olmuyor ya da mirasçılar arasında olmuyor. Aynı zamanda alacaklarından mal kaçırmak amacıyla da bazı işlemler tesis edilebiliyor ki bu çok sıklıkla yapılan bir durum. Özellikle kendisini ticari hayatta riske girdiğini hisseden ya da bir şekilde borçlarının artık ödenemez noktaya geldiğini hisseden vatandaşlarımız alacaklarını zarara uğratmak ve tabii ki alacaklarını, borçlarını ödememek amacıyla bazı tasarruflarda bulunuyorlar, bazı hukuki işlemler yapıyorlar. Bu hukuki işlemlerin tabii hukukta asla kötü niyetin korunmayacağına ilişkin temel bir ilke olması sebebiyle bazı net sonuçları var, hukuki görünümleri var. Bunlardan biri de tasarrufun iptali davaları. Tasarrufun iptali davaları icra iflas kanunumuzda da çok net bir biçimde tanımlanmış ama şunu hemen söyleyeyim. Aslında tasarrufun iptali davası alacaklarından mal kaçırmak kastıyla yapılan işlemlerin iptalini düzenleyen bir dava. Tabii farklı farklı durumlar oluşabiliyor. Bir, bir şahsi bir dava olduğunu hemen söyleyelim. Özellikle muvaza nedeniyle açılan tapu iptal tescil davalarından farklı sonuçlarının olduğunu hemen söyleyelim. Bu dava türünde biraz önce söylediğim gibi alacaklarından mal kaçırma kastı olması lazım. Ama sadece mal kaçırma kastıyla yapılan bazı işlemler değil, hem karinelerle hem de yargı içtihatlarıyla düzenlenmiş bazı işlemlerin de net bir biçimde iptali sağlanabiliyor. Ama burada bir şahsi dava olması sebebiyle beş yıllık bir hak düşürücü sürenin olduğunu belirtmemiz lazım. Hatırlarsanız bu kanalı yakından takip eden seyircilerimiz bilirler. Özellikle çok karıştırıldığı için bunu altını hemen çizmek istiyorum. Muvaza nedeniyle açılan davalarda herhangi bir hak düşürücü süre olmamasına rağmen böylesi tasarrufun iptali davalarında beş yıllık hak düşürücü süre olduğunu altını çizerek belirteyim. Yani tasarruf edilen işlemin iptalini ettirmek istiyorsanız beş yıllık sürenin olduğunu, yani tasarruf tarihinden itibaren beş yıllık sürenin olduğunu altını çizelim.
Burada İcra İflas Kanunumuzun iki yüz yetmiş yedinci maddesi diyor ki iptal davasından maksat iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz ve iki yüz sekseninci maddelerde yazılı tasarrufların butlanına hükmettirmektir diyor. Yani aslında sonucu ortadan kaldırmaktır diyor. Tabii burada siz davayı nasıl açmanız lazım? Bir kere bir alacak takibi oluşması lazım. Çünkü sizin eğer bir alacağınız yoksa, hacize koyduğunuz, bir takip başlattığınız bir alacağınız yoksa tabii ki böylesi bir tasarrufun iptalini istemeniz zaten akla yatkın değil. Peki ben bu davayı açmak istiyorsam, alacağıma kavuşmadığımı ispat etmek istiyorsam zaten hemen soru şu geliyor. Ya ben bunu nasıl ispatlayacağım? Tabii ki geçici aciz belgeleriyle ya da kesin aciz belgeleriyle ispatlayacağım. Hatta Yargıtay burada çok net bir biçimde şunu söylüyor. Eğer siz tasarrufun iptali davası açmanı istiyorsanız mutlaka en azından geçici aciz belgesine sahip olmanız gerekir diyor. Yani ben takipleri yaptım ama alacağa ulaşmam mümkün değili belgelemeniz gerekir diyor. Ve hatta ve hatta yargılamanın sonuna kadar da bu aciz belgesini mutlaka ama mutlaka kesin aciz belgesine dönüştürmeniz gerekiyor. Bu başlıca bir şart. Burada davacımız mutlaka alacaklı taraf olmalı. Yani alacağına kavuşmak isteyen ama kavuşamayan, bazı tasarruflar nedeniyle aslında imkanı olduğu varsayılan kişiler olmalı. Peki bunun karşılığında davalı taraflar kimler? Davalı tarafta tabii ki borçlu ve borçlunun işlem yaptığı üçüncü, hatta dördüncü, hatta beşinci kişiler dahi olabilir. Aslında biz burada şunu net bir biçimde söylememiz lazım. Hukukta diğer kişiler üçüncü kişiler olarak tanımlanır ama Yargıtay içtihatlarında diğer yapılan işlemleri de silsile şeklinde takip edilmesi gerektiğinden ve özellikle bazı davaların iyi niyet nedeniyle tazminata dönüşme olasılığı olduğundan bunu dördüncü, beşinci kişiler olarak da tanımlamamız gerekiyor. Peki biz alacağımıza kavuşmak istiyoruz ama bir şekilde bazı işlemler yapılmış ve o işlemleri iptal ettirmek istiyoruz. Burada özellikle işlemlerin niteliği çok önemli. Ona da hızlıca değinmek istiyorum. Burada hemen şunu söylemek lazım. Bazı işlemler var ki onlar herhangi bir bedel alınmaksızın yapılmış olabilir ve bu bedeller alınmadığı gerekçesiyle akla hemen şu soru geliyor. Ya demek ki bu adam mal varlığını kaçırmaya daha kendisine hacizler başlatılmadan ya da iflas tehlikesiyle karşılaşmadan başlamış. Dolayısıyla da hem yargı içtihatları hem de kanunumuz, İcra İflas Kanunumuz burada çok net bir biçimde bu ivazsız işlemlerin iptale, tasarrufun iptali hükümlerine tabi olacağını söylüyor. Tabii burada şunu da söylememiz lazım. Hangi ivazsız işlemler?
Burada iflas tehlikesinden ya da acizden itibaren iki yıl geriye dönük ivazsız işlemlerin iptalinden bahsetmemiz lazım. O iki yıllık süre tarihi geriye dönük ivazsız işlemler, yani ben takibi başlatmadan önce ya da iflasın ortaya çıkmasından önce iki yıl önceki ivazsız işlemlerin iptali söz konusu olacaktır. Peki burada hangi ivazsız işlemler? Mesela evlat edinenle evlatlık arasında yapılan işlemler ivazlı dahi olsa, yani bir bedel karşılığında bile olsa bunu ivazsız olarak kabul ediyor. Yine akdin yapıldığı sırada ki en çok uygulamada başvurduğumuz yollardan birisidir. Kişiler satış işlemini yapmışlar ama makul fiyatın çok altında bir işlemle bu işlemi gerçekleştirmişler. O zaman yine yargı aşamasında da, yargılama aşamasında da bu işlemlerin de yine ivazsız işlem olacağı kabul ediliyor ki Yargıtay içtihatlarında da mesela on yedinci Hukuk Dairesi'nin iki bin yirmi tarihli bir kararında demiş ki dava konusu taşınmazların tapudaki satış bedeli ile bilirkişi tarafından belirlenen rayiç değeri arasında misli fark bulunduğu açıktır. Aşırı fark bağışlama hükmünde sayılıp yapılan tasarrufun iptale tabi olduğu öngörülmüştür diyor. Yani aslında burada siz bir bedel bile gösterseniz bunun bir ivazsız işlem olduğunu mahkeme tespit edebilir. Yine aynı şekilde borçlunun kendisine yahut üçüncü bir şahıs menfaatine kaydı hayat şartıyla irat veya intifa hakkı tesisleri ya da diğer şerhlerinde ivazsız işlemler olması sebebiyle tasarrufun iptaline karar verdirtebiliyoruz. Yine bazı durumlarda da aciz halinde yapılan tasarruflarda tasarrufun iptaline tabi kılınabiliyor. Yani adam zaten net bir biçimde artık borca batık olduğunu hissediyor ve bu süre zarfında yapılan işlemleri de biz iptal ettirebiliyoruz. Ama buradaki süre bir yıl içerisindeki işlemlerin iptali söz konusu. Biraz önce iki yıldan bahsetmiştim. Burada bir yıllık süre içerisinde. Burada ne gibi durumlar olabilir? Mevcut borcu için verilen rehinler, para veya mutat ödeme vasıtalarına aykırı bir surette yapılan ödemeler. Yani adam aslında çok net bir biçimde borcu kaçırdığına yönelik ya da alacaklarından mal kaçırmaya yönelik hareketler yaptı. Çok belli. Senet imzalamış, ekstra bedeller ödemiş, bazı ekstra bağışlar yapmış falan. Böylesi durumlarda zaten tasarrufun iptaline hemen mahkeme karar vermeli. Yine vadesi gelmemiş borç için yapılan ödeme, adamın aslında bir sene sonra yapması gereken çek ödemesini önden yapmış. Sırf niye? Alacaklarından mal kaçırmak için ve ya da bir malı devretmiş, bir taşınmazı devretmiş. Böylesi bir durumda tabii ki tasarrufun iptalinden bahsetmemiz gerekiyor. Yine alacaklıya zarar verme kastıyla yapılan işlemler de iptale tabi kılınabiliyor ki burada da en çok başvurulan yöntem hısımlar arasında, yani akrabalar arasındaki devirler. Bu da beş yıllık bir süre zarfında tasarrufun iptali davalarına konu edilebilir.
Örneğin bir malınız vardır. Siz daha aciz tehlikesi falan yok ama beş yıl içerisinde sırf alacaklardan mal kaçırmak amacıyla satış yapmışsınızdır. O taşınmazın da yine tasarrufun iptali davasına konu edilebileceğini unutmamanız lazım. Ya da ticari işletme devirlerindeki karineler de buna net bir örnek teşkil edebilir. Evet, bunun çok tabii ayrıntıları var ama özellikle şunun altını çizerek sonlandıralım. Özellikle muvaza davalarında tapu iptal tescil taleplerinde ta- taşınmazın aynı değişir. Yani dolayısıyla aslında taşınmaz geri döner ama tasarrufun iptal davalarında şahsi bir dava olması sebebiyle sadece o taşınmaz üzerindeki, bizim konumuz zaten taşınmazlardaki devirlerde çok fazlasıyla gündeme gel, gelen bir konudur tasarrufun iptal davaları. Sadece o taşınmaz üzerindeki alacak hakkı devam eder ve taşınmaz üzerindeki sanki borçlu sanki başka bir kişiye devretmemiş gibi haciz işlemleriyle satış işlemleri yapılabilir ve satış sonrasında da alacaklı alacağına kavuşursa ve kadar bir para kalırsa, o satıştan sonra bir bedel kalırsa kalan bedel de yine o üçüncü kişiye, yani taşınmazı devralan kişiye devredilecektir ya da verilecektir diyebiliriz. Yani aslında şahsi bir dava olması sebebiyle tapu iptal tescil davalarından, taşınmazın aynı ilgilendiren muvaza davalarından çok farklı niteliktedir. Bu kapsamda da yine yetki de değişir. Çünkü biz burada bir taşınmazın aynı ilişkin değil, dolayısıyla bir şahsi dava olması sebebiyle taşınmazın bulunduğu yerde davamızı açmayız. Bu da aynı zamanda Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılan bir dava olduğu için genel yetki hükümlerine tabi kılınacaktır. Bir de şunu söyleyelim. Burada Asliye Hukuk Mahkemesi görevli dedik ama istihkak davalarına karşı açılan bir karşı dava olması durumunda görevli mahkeme icra hukuk mahkemeleri olabilir. Bunu da belirtmek istedim çünkü meslektaşlarımız da bu kanalı çok yakından takip ediyorlar. Bazen böylesi sorular gel- geliyor bana da, onu da altını çizerek belirtelim. Evet, tasarrufun iptal davaları çok teknik ama birçok kişinin alacağına kavuşmasını sağlayan çok hayati davalardır. Gayrimenkul davalarının ayrılmaz parçalarından biridir tasarrufun iptal davaları. Artık bu kadar uzun süredir video çekmemize rağmen bu davayı değerlendirmemiş olmamız da gerçekten <laughs> garip ama buna benzer özellikle icra hukukuyla da alakalı ve gayrimenkulü ilgilendiren konuları sizlerin bilgisine sunmaya devam edeceğim. Kanalımız yüz bine aboneye doğru gidiyor. Lütfen kanalı büyütmekte bize destek olun ve hem abone olun hem de kanaldaki videoları eğer tabii ki beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın ki sizle daha çok paylaşımda bulunabileyim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kolay gelsin.